yirmi üç Nisan. Vatan ufuklarında esiyordu korkunç yel. Her kalp keder içinde, bütün gönüller kıştı. Biz yeryüzünde yokken bundan yıllarca evvel bu cennet yurdu kara bir sis sarmıştı.
Bir mucize ansızın bir gün dağıttı sisi. Ufuklara nur saçan eşsiz meşale yandı. Yurdu kurtarmak için Büyük Millet Meclisi tam yüz bir yıl evvel Ankara'da toplandı.
Zafer peşinde koştuk, geride bıraktık dünü. Hakkı gerçek bilerek her zaman ona taptık. Yurdumuzu kurtaran bu en mukaddes günü kendi günümüz saydık, çocuk bayramı yaptık.
Bu ne biçim bir sevinç, bu ne doyulmaz bir haz. İçimizde yüz yılı gün yapacak bir hız var. Bugün neşe içinde coşsak, taşsak yine az. Çünkü bir gün içinde iki bayramımız var.
Hep el ele vererek bu sevinci yayalım. Kalmamalı en ufak bir tasamız. Bugün sevinç içinde koşalım, oynamayalım. Bu bizim günümüzdür, bu bizim bayramımız.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu.
Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor, gözlerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler, sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu.
Şu mini miniler tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde, bak. Atatürk bu kara günü ak eden, Atatürk andımız en kutlu sancak.
Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yönden geliyor Nisan kokusu.